Arkadaşlar, bugün sizlerle Ramazan Craft'a devam ediyoruz. <clears throat> Galiba 11. bölüm oldu. Burada bir arkadaşımız demiş modların linkini verir misin diye. Evet arkadaşlar, vermeye çalışacağım. Verebilirsem veririm. Veremezsem üzgünüm arkadaşlar. Olmazsa onlara özgü bir harita indiririm. Ay, harita diyorum. İşte onlara özgü bir video çekerim. Sahibi ürünlerimizi atalım. Aldığımız borçları. Evet, iki tane daha koyun öldürürsek borcumuz gider. Ana. Biraz ses geliyor, üzgünüm. Yere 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 nerede? İlginç deri çıkmadı. Ben biraz odun toplayayım. Akşam oluyor, birazdan odunumuzu açarız. Ama artık arkadaşlar sıkıntımız var diye değil odun toplama işi. Bir an önce kırılsın diye yapıyorum ben bunu. Yani biz de eve gidelim artık. Dur. Arkadaşlar, dediğim gibi domuzu şu değil, bu da değil. Hangisi ya? Nerede? İşte arkadaşlar, domuz etini domuz eti olarak saymayın arkadaşlar. Ayı eti olarak sayın arkadaşlar. Ben Bismillah diyerek orucumu açayım. Tamam. Orucumu açtım. Arkadaşlar Allahu Ekber demediğim için üzgünüm. <laughs> Aa, burada bir yün daha var. Aa, biz bunları atalım. Biz bunları sabah olunca atalım. Gidin. Evet. Ben artık borcumu ödedim Game Mode'a. Game Mode'dan almıştık çünkü yatağı. Bir de tahtalarımı da vereyim. 3 3 tane tahtayı da atayım ben. Çünkü yatak almıştık. Game Mode'dan almıştık mecbur. Borcumuzu da ödedik Game Mode'a. Ben biraz kitap okuyayım dermiş. Sayı ben çevireyim böyle. Çevireceğim şeyleri ya. Şunları da çevireyim. Onları çevirmeyecektik. Biz tarla yapacaktık. Bak unuttuk ha. Tarla yapacaktık biz unuttuk. Onları da çevirdik. Neyse biz de odun toplayalım. Ama bunu çevirmek yok. Söz. Bak unuttuk onları da çevirdik ya. Keşke şöyle bir mod, yani geri getirme modu olsaydı. Yaptıklarımızı geri eskisi gibi hale getirme şey olsaydı ya. Yalnız biz yanlış açıdan topluyoruz. Onu da fark ettim. Bir 10-15 yeter herhalde. Küçük bir tane yapacağım çünkü. Böyle en altı boş bırakayım. Böyle. Belki yetişemem. Tamam. Biraz daha toplayayım. Gerek yok. Yani kırmaya. Böyle daha çok odun toplayabiliriz. Yani yetişmez falan.
Evet, yeter bu bir tarla için. Her an kırılabilir. Arkadaşlar. Ana. Allahu Ekber. Arkadaşlar yavru ya bize saldırmıyor o yüzden. Gel buraya sen. Etini alacağım. Yazık yani. Başını öldürdük. Özür dilerim arkadaşlar. Belki bir tanecik et çıkar diye öldürdüm. O da gitti. Yalnız biz sahurumuzu da yapamadık ha. Unuttuk onu. En azından yiyecek kıtlığımız yok. Yani şu an iyi. Ramazan iyi geçiyor yani. Oyunda Ramazan iyi geçiyor. Biz biraz odun tamam. Tohumlar tamam. Taş küreğimizi alalım. Yakında maden falan yapacağım arkadaşlar. Burada elma mı? Oo elma. Elma, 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 elma. Nerede? Elmamı istiyorum. Burada mıydı? Neredeydi ya elma? Elmayı kaçırmamak gerek. Ha, şurada, şurada, şurada. Gördüm. Sonunda elmayı buldum. Neyse biz kalkmaya başlayalım. Nereye yapayım? Nereye yapayım ya? Evin yakınlarını istiyorum da evin yakınlarında güzel bir yer. Ben de şuraya yapalım. Şuraya yapalım. 1, 2, 3, 4. 4 mü olsun? Ha, biz niye yapmadığımızı buldum. Biz demir gerekli bize. Doğru. Biz unuttuk onu. Kova yapmak için demir gerekli. O yüzden başlayamıyorduk biz tarlaya. Yani su için gerekliydi. Ben kazmamı alayım o zaman.
Maden arayalım. Daha bu sefer biz kendimiz yardıralım mı? Yani artık bir bakacağım. Buldum mu? İçine gireceğim. Ha, bulamadım. Artık yardıracağız toprağa. Şimdi meşalemiz, meşale şöyle yemeklerimizi koyalım. Ki meşalemiz yok. Biraz zor olacak. Ve şu tarafa bakalım. Ana, iyice unutmuşuz orayı. İyice acıktık. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek istiyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.